Saat gece yarısını geçmişti. Ev sessiz, karanlık ve durağandı. Herkes uyuyor. Dışarıda en ufak bir rüzgar bile esmiyordu. Sonra birden bir ses, kapı zili. Derin uykunun içinde yankılanan o kısa ama keskin ses kalbine kadar uzanır. Bir an yerinden doğrulursun. Yanlış mı duydum dersin. Ama hayır, tekrar çalar. Kalkarsın, çıplak ayakla soğuk zeminde yürümeye başlarsın. Koridor karanlık, zaman durmuş gibidir. Kapıya yaklaşırsın, elin tokmağa gider ama tereddüt edersin. Sonra kapıyı açarsın, dışarıda kimse yoktur. Ne bir ses, ne bir gölge. Sadece rüzgarın usulca hareket ettirdiği yapraklar. Kapıyı yavaşça kapatır, kalbine kulak verirsin. O an anlarsın, bu bir tesadüf değildir. İbn Arabi der ki, bazı sesler maddeden gelmez, ruhsal alemden gelir ve kulun kalbine bir mesaj taşır. Belki de bu gece Allah sana sessiz bir mesaj gönderdi. Şimdi o mesajları birlikte okuyalım. İlk mesaj, bir uyarı geliyor. Bazen gece sessizliğinde duyulan beklenmedik bir ses, Allah'ın dikkat et diyen fısıltısıdır. Bir şey yapmak üzeresindir, bir kararın eşiğindesindir. Belki yeni bir iş, belki bir yolculuk, belki kalbini zorlayan bir ilişki. Ve tam o sırada duyduğun o ses aslında dur, düşün demektir. İbn Arabi der ki, gece saatlerinde ruhsal perdeler incedir. İlahi mesajlar o saatlerde daha kolay ulaşır. Belki o ses seni bir hatadan döndürmek içindir. Belki yapmaya niyetlendiğin bir şeyin zamanı henüz gelmemiştir. Belki bir söz, bir karar, bir adım biraz daha beklemen gerekiyordur. Allah bazen seni korumak için sessizliği bozar. Bir uyarı gönderir ama bunu rüzgarla, bir kapı sesiyle ya da kalbindeki aniden doğan bir tedirginlikle yapar. O yüzden bu tür anları küçümseme. Çünkü bazen görünmeyen alem seni görünür olandan korur. Belki de o gece o ses sayesinde farkında olmadan bir kapı kapanmıştır. Ama o kapının kapanması seni korumak içindir. Bir işaret, bir uyarı, bir rahmet. Korkma, sadece fark et. İkinci mesaj, bir misafir yaklaşıyor. Tasavvufta kapı semboliktir. Kapı yalnızca bir giriş değil, bir geçittir. Bir devrin bitip yenisinin başladığı sınırdır. İbn Arabi der ki, kapı çalmadan önce ruh haber verir. Yani bir şey yaklaşmadan önce kalp onu hisseder. Eğer gece yarısı kapın çalıyorsa, belki de yeni bir başlangıcın eşiğindesindir. Bir dost, bir öğretmen, bir ruh eşi ya da bir imtihan geliyor olabilir. Kapının çalması bazen fiziksel değildir ama ruh onu duyar.
O yüzden bu işaret geldiğinde paniğe kapılma. Hazır ol, çünkü kapı açılmak üzeredir. Belki uzun zamandır beklediğin biri artık hayatına adım atmak üzeredir. Belki de yeni bir dönemin kapısı senin için aralanıyordur. Bazen hayatımıza giren insanlar bizim dualarımızın cevabıdır. Bazen de bir dersi tamamlamamız için gönderilen aynalardır. Her halükarda o ses boşuna duyulmaz. Ruh önce hissettirir, sonra olay gerçekleşir. Senin görevin sadece farkında olmaktır. Çünkü farkında olan kalp geleni tanır. Üçüncü mesaj, ruhsal alemden bir çağrı. Bazı sesler kulakla duyulmaz ama kalpte yankılanır. Bazı sesler maddeye değil, ruha dokunur. İbn Arabi der ki, melekler bazen ses olarak tezahür eder, kulun dikkatini çekmek için maddeyi kullanır. Belki o gece o ses sadece sana duyuruldu. Yanındakiler hiçbir şey fark etmedi ama sen duydun. Çünkü bu mesaj sana özel. Ruhun o anda bir frekans açtı. Belki dua etmen gerekiyordu. Belki bir hatırayı bırakman gerekiyordu. Belki bir af dilemenin zamanıydı. O ses ruhunun sana konuşma şeklidir. Allah seni kendi içinden çağırır ve o çağrı bazen bir dış ses olarak yankılanır. Eğer bir anda kalbin sıkıştıysa ya da ağlamak istedin, bil ki o çağrıyı duydun. Bu seni farkındalığa davet eden bir enerjidir. Bir ses, bir kelime, bir koku, bir an. Hepsi aynı mesajı taşır. Kalk, fark et. Ve eğer o anda içinden bir dua döküldüyse, bil ki senin duan o çağrının cevabıdır. Dördüncü mesaj, geçmişten bir hatırlatma. Bazen o zil sesi seni geçmişe götürür. Bir yüz, bir ses, bir anı canlanır zihninde. Kalbinde bir sızı belirir. Belki çoktan unuttuğunu sandığın biri ruhunla temas kurmuştur. İbn Arabi der ki, ölüm bedeni alır ama ruh bağını kesmez. Ruhlar bazen seslerle hatırlatır. Belki bir yakınını kaybettin ve o günden beri içindeki vedayı tamamlayamadın. Belki bir dostla arana mesafe girdi ama affetmeyi hiç düşünmedin. İşte o ses bu yüzden geldi. Bir hatırlatma, bir artık bırak çağrısı. Belki o gece o sesle birlikte gözlerinden yaş aktı, içinden bir pişmanlık geçti. Bu, o bağın çözülmek istediği andır. Ruh geçmişe tutundukça huzur bulamaz. O yüzden bu tür anlarda yapman gereken basittir. Dua et, affet, bırak. Çünkü bazı kapılar ancak kalp affettiğinde kapanır ve bazı ruhlar ancak dualaştığında özgürleşir. Eğer o sesle birlikte içinde bir özlem, bir hüzün ya da bir yumuşama hissettiysen, bil ki mesaj alınmıştır.
Geçmiş seni bırakmak istiyor olabilir. Ve Allah bu süreci en sessiz ama en güçlü işaretlerle başlatır. Beşinci mesaj, kader kapını çalıyor. Bazen o gece yarısı duyulan zil sesi sıradan bir olay değildir. Hayatında bir dönüm noktasına yaklaştığının işaretidir. Belki sen farkında değilsin ama ruhun bunu hissediyor. Çünkü kader her zaman sessizce gelmez. İbn Arabi der ki, kader sessizce gelmez, önce bir işaret bırakır, kulun hazır olmasını bekler. O yüzden o an duyduğun ses bir değişimin başlangıcı olabilir. Belki taşınacaksın, belki bir kapı kapanacak, belki yeni biriyle tanışacaksın. Belki de uzun zamandır beklediğin bir fırsat nihayet gerçekleşecek. Ama bu değişim kolay olmayabilir. Çünkü her dönüşüm bir sarsıntıyla başlar. Ruh yeni bir halin eşiğindeyken önce eskiyi bırakmakta zorlanır. Ve işte o gece o ses sana hazır ol demek için geldi. Bir devrin kapanıp yenisinin başladığını haber verdi. Belki o gece içini bir tedirginlik kapladı. Ne oluyor bana dedin. Belki kalbin hızla attı, belki uykun kaçtı, belki bir şey olacakmış gibi hissettin. İşte bu his, kaderin yaklaşan adımlarının yankısıdır. Allah seni bu hisle uyarır. Çünkü seni hazırlamak ister. Bir şeyin olacağını hissettiğinde korkma. Çünkü o his ilahi zamanlamanın dokunuşudur. Bir şeyler değişmek üzeredir ve Allah seni bu değişim için eğitiyordur. Bazen bir kapının çalınması sadece bir başlangıçtır. Bazen de çok uzun süredir kapalı duran bir sürecin son çağrısıdır. Ama her iki durumda da Allah'ın eli o olayın içindedir. O el seni ya korur, ya yönlendirir ya da uyandırır. Sen sadece dinlemeyi öğrenmelisin. O gece belki dışarıda gerçekten biri yoktu. Ama o sessizlikte bile bir varlık hissettin. İşte o his, ruhsal alanın titreşimidir. Kader yaklaşırken enerji değişir. Evin havası farklı gelir, saatin sesi bile daha yüksek duyulur. Işık titrer, duvarlar sessizleşir. Çünkü ruhsal alanla maddi alan birbirine yaklaşmıştır. O gece yaşadığın o yoğunluk aslında bu iki alemin buluşma noktasıydı. Senin içsel titreşiminle ilahi planın dalgası kesişmişti. O yüzden bazı şeyleri açıklamak mümkün değildir. Ne kadar düşünürsen düşün mantık bulamazsın. Çünkü bu olay aklın değil kalbin alanına aittir ve kalp duyduğunda zaten anlar. İbn Arabi der ki, her şey bir işarettir. Ama o işareti görecek göz, duyacak kulak, hissedecek kalp gerekir. Belki senin kalbin bu gece o sese tanıklık etmek için uyarıldı. Belki yıllardır süren bir döngünün sonuna geldin. Bir şeyin bitmesi gerekiyordu ama sen bırakmaya hazır değildin.
Allah bir sesle sana haber verdi. Zaman doldu. Kimi zaman bir ilişki, kimi zaman bir düşünce biçimi, kimi zaman bir alışkanlık sona erer. Ve her bitiş bir başlangıcın habercisidir. O yüzden o sesi duyduğunda korkma. Çünkü her biten şey yeni bir hayata alan açar. Allah bazen hayatımızda yer açmak için gürültü yapar. O zil sesi belki de bir kapının değil, bir dönemin kapanma sesiydi. Kader sessiz bir öğretmendir. Ama derslerini bazen en yüksek sesle anlatır. Bir olayı anlamazsan seni bir başka işaretle çağırır. Ta ki fark edene kadar. O yüzden her garip ses, her tekrar eden durum aslında aynı mesajın farklı biçimidir. Uyan, gör, fark et. Belki uzun süredir aynı kısır döngünün içindesin. Aynı insanlarla, aynı duygularla, aynı olaylarla. İşte o gece çalan kapı zili, bu döngünün kırılması gerektiğini anlatıyor olabilir. Çünkü Allah seni sürekli aynı noktada bırakmaz. O, seni büyütmek ister. Ama büyümek bazen acı verir. O yüzden değişim gelirken tedirginlik hissetmen normaldir. Kalbinin hızlı atması, ruhunun yükselişidir. Bu tedirginlik, ilahi enerjinin kalbinden geçtiği andır. Kaderin kapısı çaldığında bazen yalnız olursun. Kimse seni anlamaz. Saçma derler. Tesadüf derler. Ama sen bilirsin. Çünkü o an senin iç dünyanda bir şey olmuştur. Bir farkındalık, bir sezi, bir huzur. İbn Arabi der ki, Allah kuluna bir şey göstermek istediğinde önce yalnızlaştırır. Belki bu yüzden o gece herkes uyurken sadece sen duydun o sesi. Çünkü o mesaj yalnızca senin içindi. Allah seni seçmişti. Bir şey öğretmek, bir kapı göstermek, belki de seni korumak için. O yüzden artık bil ki yalnız hissettiğin her an aslında ilahi eğitimin içindesin. O ses seni uyandırdıysa o geceden sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Çünkü kader çaldığında ya bir şey sona erer ya da bir şey başlar. Ama her iki durumda da sen değişirsin. Artık eskisi gibi bakamazsın. Her şeye bir anlam ararsın. Küçük olaylarda bile Allah'ın izini görmeye başlarsın. Birinin söylediği bir cümle, bir kuşun ötüşü, bir rüya, hepsi aynı frekansta buluşur. Ve sen artık duyan bir kalbe dönüşürsün. Kader kapını bir kez çaldıysa artık onun sesini her yerde duyarsın. Çünkü o ses bir kez kalbe yerleşirse her şey onun yankısına dönüşür. Bir süre sonra o gecenin anlamı yavaş yavaş çözülür. Belki günler, belki haftalar sonra fark edersin. Bir olay olur ve o an anlarsın. O ses o gece bunun içinmiş. İşte o zaman şükür gelir. Korkunun yerini teslimiyet alır. Ve artık gece seni korkutmaz. Çünkü bilirsin ki gece Allah'ın konuştuğu en sessiz zamandır. O yüzden bir daha böyle bir şey yaşadığında kaçma, dinle. Ve sadece şunu söyle: Rabbim, mesajını aldım.
Bu cümle ilahi farkındalığın anahtarıdır. Korkunun zincirini kırar, kalbi güvenle doldurur. Çünkü Allah duyan kalbi asla karanlıkta bırakmaz. O ses bir uyarı mıydı, bir müjde miydi, bir hatırlatma mıydı? Belki hepsiydi ama kesin olan şu, o bir davetti. Seni uyandırmak, hazırlamak, kaderinin yeni sayfasına taşımak için gelen bir çağrı. Sen o çağrıyı duydun. Ve şimdi artık biliyorsun, gece bazen korkutmaz, gece bazen konuşur. O geceden sonra hiçbir şey aynı kalmaz. O sesin yankısı günlerce kalbinde dolaşır. İlk başta anlam veremezsin ama bir huzursuzluk, bir merak peşini bırakmaz. Her sessizlikte sanki yeniden o zili duyar gibi olursun. Bazen televizyon sesinde, bazen rüzgarın uğultusunda bile o yankıyı hissedersin. Ama artık biliyorsun ki o sadece bir zil sesi değildir. Bir çağrıdır. Kaderin kapını ilk kez çaldığı o gece senin için bir şey başlamıştır. Belki küçük, belki görünmez ama geri dönülmez bir şey. Artık farkındalık başlamıştır. İbn Arabi der ki, kalp ilahi davetin ilk durağıdır. Kalbe dokunan bir şey bir daha ondan ayrılmaz. Senin kalbine de dokunan işte buydu. O ses Allah'ın kelamının yankısıydı. Dışarıda kimse yoktu çünkü mesaj içeriden gelmişti. O yüzden ne kadar düşünürsen düşün, akılla açıklayamazsın. Çünkü bu olay aklın değil, ruhun alanına aittir. Ve ruh kendi dilinde konuşur. O dilde kelimeler değil, hisler vardır. Bir kalp sıkışması, bir gözyaşı, bir iç ürpermesi, hepsi o dilin sözcükleridir. O gece sen o dili duydun ve artık o dili anlayan bir kalbe sahipsin. Günler geçtikçe bazı şeyler daha netleşmeye başlar. Bir sabah kalkarsın, hiç sebep yokken içinden derin bir huzur akar. Bir şey değişti dersin ama ne olduğunu tarif edemezsin. İşte o an lütuf enerjisi kalbine yerleşmiştir. Allah seni o gece uyarırken sadece korkutmadı, hazırladı. Yeni bir dönem başlamak üzereydi ve senin ruhun o frekansa ayarlanıyordu. Bazen bu hazırlık zordur çünkü alıştığın şeylerden uzaklaşman gerekir. Ama bil ki her kayıp bir temizliktir. Her sessizlik bir doğumdur ve o kapı zili aslında yeni bir doğumun ilk sesi olmuştu. İbn Arabi der ki, Allah kulunun kalbini değiştirmeden kaderini değiştirmez. Yani o gece senin kaderin değil, kalbin dönüştü. Kalp değişince kader de yön değiştirdi. O yüzden belki o geceden sonra hayatında küçük değişiklikler başladı. Bazı insanlar uzaklaştı. Bazı şeylere artık sabredemediğini fark ettin. Eskiden hoşlandığın şeyler ilgini çekmez oldu. Tüm bunlar rastlantı değil. Çünkü ruh yeni bir yola girmeden önce eskiden kopar.
Bu kopuş acı verir ama özgürleştirir ve bir gün dönüp baktığında o geceyi dönüm noktası olarak anarsın. Her şey o kapı sesiyle başladı dersin. Ruhsal çağrılar genellikle geceleri gelir. Çünkü gece insanın kalbinin en sessiz olduğu zamandır. Dış dünya susunca iç dünya konuşur ve Allah en çok o sessizlikte duyulur. Bu yüzden İbn Arabi şöyle der: gece Allah'ın kula en yakın olduğu vakittir. Çünkü insan o anda yalnızdır ve yalnızlık hakikatin kapısıdır. Sen de o gece yalnızdın ama aslında hiç yalnız değildin. O sessizlikte seni çağıran bir kudret vardı. O kudretin sesi kalbine dokundu. Belki o yüzden hala o anı unutamıyorsun. Çünkü Allah'ın dokunuşu unutulmaz. O günden sonra bazı şeyleri daha derinden hissedersin. Küçük tesadüfler anlam kazanır. Bir kelimeyi birkaç kez duyarsın. Bir sayı, bir isim, bir simge sürekli karşına çıkar. İşte o zaman anlarsın ki o gece sadece bir başlangıçmış. Allah hala konuşuyor, sana hala işaretler gönderiyor. Ama bu kez daha bilinçlisin, bu kez korkmuyorsun. Çünkü artık farkındasın. Ruhsal alemin diliyle iletişim kurmayı öğreniyorsun. Bir bakış, bir rüya, bir içsel sezgi. Hepsi senin için birer cümleye dönüşüyor ve sen bu dili ne kadar duyarsan kaderin de o kadar netleşiyor. Bir süre sonra hayatında bir olay yaşanır. Küçük bir karar gibi görünür ama büyük bir değişim getirir. O an fark edersin. Evet, bu yüzden o gece o sesi duydum. Parçalar yerine oturur, kalbin derin bir şükürle dolar. Korkunun yerini anlam, tedirginliğin yerini teslimiyet alır. Ve anlarsın ki hiçbir şey boşuna yaşanmamış. O ses seni bugüne hazırlamak içindi. Belki bir kapı kapanmıştı ama onun ardından çok daha doğru bir kapı açılmıştı. Allah hiçbir kapıyı sebepsiz kapatmaz. O sadece yön değiştirir. Ve o yön her zaman seni hakikate taşır. Bazen bu süreç haftalar sürer, bazen aylar. Ama bir gün gelir, o gecenin sırrı çözülür. Artık korkmazsın. Bir daha gece yarısı bir ses duysan, kalbinde panik değil, bir merak doğar. Acaba bu kez hangi mesaj diye düşünürsün. Çünkü bilirsin ki Allah sadece seslerle değil, her şeyle konuşur. Bir çocuğun kahkahasında, bir rüzgarın yön değiştirmesinde, bir kedinin gözlerinde bile onun mesajını görebilirsin. İbn Arabi der ki, alem bir kitaptır, her şey bir harf ve her harf Allah'ın adını taşır. Sen artık bu kitabı okumayı öğreniyorsun. O gece sadece bir kelimeydi ama şimdi cümleleri çözmeye başladın.
Ve sonra bir sabah uyanırsın, kalbinde garip bir dinginlik vardır. Ne bir korku, ne bir beklenti, sadece huzur. O an fark edersin ki artık bir ses duymana gerek kalmamış. Çünkü sen o sesin kaynağıyla bir olmuşsun. Allah seni uyandırmak için bir ses göndermişti ama şimdi sen zaten uyanıksın. O gece seni korkutan o işaret, bugün senin imanına dönüşmüş. Artık bilirsin, her şey bir işaret, her olay bir mesaj, her gece bir öğretmendir ve kalbin o öğretmenin sınıfıdır. Artık o kapı sadece dışarıdan değil, içeriden de çalıyor. Çünkü senin içinde artık bir ilahi yankı yaşıyor. O geceden sonra her şeyin anlamı yavaş yavaş yer değiştirmeye başlar. Eskiden sıradan olan şeyler artık sende derin duygular uyandırır. Bir kapının gıcırtısı, bir rüzgar sesi, bir kuşun ötüşü bile sana bir şey söyler. Çünkü artık sen, görünmeyen dünyanın işaretlerini duyan bir kalbe sahipsin. O gece çalan zil, seni sadece korkutmak için değil, uyandırmak için gelmişti. Artık senin içinde bir farkındalık var. İbn Arabi der ki, kalp uyandığında evren konuşur ve senin kalbin o gece uyandı. O günden sonra dış dünyadaki her şey bir dile dönüştü. Seninle konuşan sadece insanlar değil artık. Rüzgar, ışık, sessizlik, zaman, hepsi aynı kaynaktan sesleniyor. Beni fark et. Günler geçtikçe bu farkındalık derinleşir, ruhun daha duyarlı hale gelir. Kalbinde bazen bir sıcaklık, bazen bir soğukluk hissedersin. Bazen bir huzur gelir, bazen açıklayamadığın bir sarsıntı. Ama artık bilirsin ki bunların hepsi mesajdır. Allah seni artık ince bir çizgide yürütüyordur. Bu yol farkındalık yoludur. Her ses, her görüntü, her an bir ders taşır. İbn Arabi'nin dediği gibi her olay bir aynadır. Orada sadece kendini değil, Allah'ı da görürsün. O yüzden artık hiçbir şey sıradan değildir. Her şeyin içinde bir hikmet vardır. Ve sen o hikmetleri okumaya başlayanlardan oldun. Bazen geçmişte seni korkutan şeyleri hatırlarsın. O geceki o ürpertiyi, kalp atışlarını, o boş kapıyı. Ama şimdi onlara farklı bir gözle bakarsın. Çünkü o olay seni bugünkü farkındalığına taşımıştır. Artık korkunun yerini teslimiyet almıştır. Bilinmezlik seni rahatsız etmez. Tam tersine seni büyütür. Her bilinmeyende Allah'ın bir sırrı olduğunu hissedersin. Artık geceleri sessizlik korkutmaz. Çünkü bilirsin ki o sessizliğin içinde bir nefes dolaşır, Rahman'ın nefesi. Ve o nefes seni her an sarmaktadır. Bir dua gibi, bir koruma gibi, bir fısıltı gibi. Artık biliyorsun, o gece çalan zil aslında bir çağrıydı. Ruhunun yeni bir seviyeye geçme davetiyesiydi. Korkunun, kaygının, belirsizliğin arkasında saklı bir ilahi plan vardı. Allah seni o gece çağırdı, sen o çağrıyı duydun ve o andan itibaren hayatın görünmeyen yüzüyle tanıştın.
Artık dua ederken sadece konuşmuyorsun, dinliyorsun da. Artık kaderine sadece boyun eğmiyor, onunla dans ediyorsun. Çünkü anlamı fark etmek teslimiyetin en yüce halidir. İbn Arabi der ki, rıza kaderin melodisini duymaktır. Sen o melodiyi duydun ve şimdi o melodi senin içinden akıyor. Zamanla o gecenin yankısı tamamen korku olmaktan çıkar. O artık senin için bir başlangıcın sembolüdür. Bir uyanış, bir fark ediş, bir doğuş. O geceden sonra her şey yavaş yavaş yerine oturur. Hayatın seni neden o anlarda durdurduğunu, neden o sesi duyduğunu, neden o tedirginliği hissettiğini anlarsın. Çünkü o gece senin ilahi planında bir dönüm noktasıydı ve artık o anın enerjisi seni büyütüyor. O yüzden bazı geceler yeniden aynı his gelir. Bir sessizlik, bir titreşim, bir içsel çağrı ama bu kez korkmazsın, gülümsersin. Ve kalbinden dersin ki biliyorum, bu da bir hatırlatma. Çünkü Allah seni bir kez uyandırdıysa artık seni hep farkında tutmak ister. O farkındalıkla birlikte artık insanlara da farklı bakarsın. Birinin sana söylediği her sözün ardında bir mesaj ararsın. Birinin sessizliği bile anlam taşır. Hiç kimse sana tesadüfen rastlamaz. Hiçbir şey boşuna olmaz. Biriyle tanışırsın ve içinden bir ses işte bu yüzden der. Bir olay yaşarsın ve anlarsın. O gece duyduğum ses beni buna hazırlamıştı. İşte o anda kalbini bir huzur kaplar. Çünkü artık ilahi düzeni görüyorsun. Artık her şeyin bir sebebi olduğunu biliyorsun. Ve bu bilgi sana güven getirir. Ne olursa olsun hiçbir şeyin boşuna yaşanmadığını bilmenin huzuru. O sessizlik artık bir öğretmene dönüşmüştür. Her gece biraz daha seni çağırır. Kimi zaman dua ederken, kimi zaman bir rüya görürken hissedersin o çağrıyı. Bazen bir ay ışığıyla gelir, bazen kalbinde aniden beliren bir sıcaklıkla. Ama her defasında o geceyi hatırlarsın. Kapının önünde durduğun o anı, elinin tokmağa uzandığı ama açmaya tereddüt ettiğin o saniyeyi. İşte orası senin ilahi başlangıcındı. O andan sonra hayat ikiye ayrıldı, öncesi ve sonrası. O yüzden o anı unutma. Çünkü orası senin kalbine düşen ilk işaretin noktasıydı. Şimdi o noktadan çok uzağa geldin. Artık o geceki korku yerini bilge bir sessizliğe bıraktı. Duyduğun her ses artık seni korkutmuyor. Çünkü sen artık sadece kulağınla değil, kalbinle dinliyorsun. O gece çalan zil seni Allah'ın diliyle tanıştırdı. O dille konuşan her şey senin dostundur artık. Ne bir rüzgar seni ürkütür, ne bir ses seni tedirgin eder. Çünkü bilirsin, her şeyin ardında bir rahmet vardır ve o rahmet seni asla terk etmez. İbn Arabi der ki, Kalbine dokunan her korku seni Allah'a biraz daha yaklaştırır. Senin korkun da seni yaklaştırdı. Şimdi o korkunun yerinde sevgi var, teslimiyet var. Artık dua ederken ellerini kaldırdığında o gecenin enerjisini hissedersin. Sanki hala bir ses orada, seni dinliyordur. Belki gerçekten de öyledir. Belki o gece seni uyandıran melek hala seninle beraberdir. Çünkü ilahi temas kesilmez. Sadece şekil değiştirir. O yüzden şükret. O sesi duyduğun için değil, o sesi anlayabildiğin için. Çünkü çok az insan bu farkındalığa ulaşır ve sen artık o azlardan birisin. O halde şimdi derin bir nefes al, kalbini dinle. Orada hala o titreşim var mı? O geceden kalan o sıcaklık. Eğer hissediyorsan bil ki bu yazı boşuna sana ulaşmadı. Bu da bir çağrıydı. Yeni bir farkındalığın kapısına geldin belki de ve kapı yine çaldı ama bu kez korkma. Çünkü artık biliyorsun, o kapıyı çalan seni karanlığa değil aydınlığa çağırıyor. İbn Arabi der ki, ruhsal alem bazen maddeyi kullanır, bazen de doğrudan kalbe dokunur. Eğer gece saatlerinde bir ses duyduysan, belki de bu kalbine yapılan bir dokunuştu. Bir uyarı, bir müjde, bir hatırlatma ya da kaderin çağrısı. Ne olursa olsun o seni Allah'a bir adım daha yaklaştırdı. Yorumlara yaz, ben de duydum. Çünkü senin hikayen bir başkasının uyanışına vesile olabilir. Ve unutma, bir sonraki videoda evine karınca doluyorsa 5 ilahi işaret konusunu konuşacağız. Abone olmayı unutma. Çünkü burada sadece izlemiyor, birlikte anlam arıyoruz.